Ya ben her zamanki gibi Türkiye'den ürünler bulmaya çalışıyorken ortağım olan Mehmet Keskin'le beraber bu işte beraber ilerliyorduk. Bir gün yine bir kozmetik ürünü bulduk ve internet aracılığında bir siteye rastladık. mondishop.com.tr diye bir adres. Bu adresten istediğimiz ürünü bulduk ve toplu bir şekilde sipariş vermek için anlaşmak istedik. Kendileri müdürüm diye tanıttığı bir arkadaşla görüştürdüler beni. Kendileri zaten çok profesyonel bir şekilde bu işi yapıyorlar, dolandırıcılık işini. Aynı şekilde WhatsApp hatları var, normal 0850 numaraları var. Ben müdürüm diye kendini tanıtan insanla görüştüm direkt. Çünkü meblağ yüksek olunca onunla görüştürüyorlar bu insanlar. Ondan sonrasında ürünleri ben söyledim. Bu şekilde 800 adet L'Oreal Paris'in bir maskarası vardı. Bu ürünleri aynı şekilde almak istediğimi söyledim. Onlar da Gebze'de bir antrepoları olduğunu söylediler ve para yatırdıkları an antrepoya gidip ürünleri alabileceğimi söylediler. Ben de parayı ortağım Mehmet Keskin'e gönderdim. Çünkü şirketimiz Mehmet Keskin üzerine ait olduğu için şirket üzerinden yasal bir şekilde ilerlesin diye parayı oradan gönderdik. Ondan sonrasında ben Gebze'ye gittim. 4 saate yakın bir bekleme sürecim oldu. Sürekli beni ertelediler. İşte şu an bir yoğunluk var, şu an başka bir şey var. Tabii bu depo tarafından değil, bu müdürüm diye kendini tanıtan insan tarafından oldu. Ondan sonrasında 4 saat sonucunda oradaki depodaki arkadaşlarım bana söylemesi herhangi bir sipariş oluşturulmamış. Depoda zaten onlara ait bir depo değil. Trendyol, Hepsiburada gibi büyük firmaların ortak çalıştığı bir depo. Ondan sonrasında ben orada dolandırıldığımı anladım. Nasıl güvenimizi kazanacaksınız dediğimizde fatura kesiyoruz dediler. Ondan sonrasında biz parayı gönderdik. Bunlar faturayı kestiler. Faturayı da gönderdiler tarafımıza. Fakat şunu öğrendik. Limited şirketlerin yaptığı bütün işlemler limited şirketlere ilgilendirdiği için şahıslara herhangi bir işlem yapılmıyor bununla ilgili. Bunlar da buna binaen yaklaşık şikayet var uygulamasından da görebilirsiniz. 300'e yakın insanı bu şekilde dolandırmışlar. Ve ben de diğer mağdurlara da aynı şekilde ulaştım. Yani böyle dolandırılan bir sürü insan var açıkçası. Kendilerine ulaştım. Önce WhatsApp'tan yazmaya çalıştım. Cevap vermemeye başladılar. Sonra telefonları kapanmaya başladı. Hiçbir şekilde açılmamaya başladı. Müşteri hizmetleri numarası sürekli beklemeye alıyordu ve bu şekilde ulaşamamaya başladım. Sonra bu kendini müdürüm diye tanıtan arkadaşın biraz araştırmayla internette daha önce de kuaförlük yaptığını, orada da insanlara mağdur ettiğini ve birçok böyle şirketler açıp e-ticaret siteleri oluşturup bu şekilde insanları dolandırdığını öğrendim. Mağdur ettiğini öğrendim. Bu şirketin sahibi olan kişinin eşi de bu işin içerisinde kendini müşteri temsilcisi diye tanıtan kişi. Bu da aynı zamanda. Bunlar bu şekilde 3 kişi, benim şu an tespit ettiğim 3 kişi var ve bunlar üçü bu şekilde ilerliyor. Ve dolandırdıkları da hep aynı yöntem.
Hep aynı şekilde dolandırıyorlar insanları yani. Birazı birikimdi, birazı krediydi aynı şekilde çektiğim. Çünkü ticarete yatırıp geri alabileceğim miktarı hesaplayarak böyle bir şeyin altına girdim ve şu an gerçekten zor durumdayım bu insanlar sebebiyle ve ticaretim tamamen durmuş durumda. Bu şekilde ne ailemi geçindirebiliyorum. Evet, ailemi de geçindiremiyorum, sıkıntılar da yaşıyorum aynı şekilde bu insanlar sebebiyle. Yani o ürünleri alsaydım hesapladığımız ortamla beraber güzel bir karlılık oranı vardı. Daha da ticaretimizi büyütmek istiyorduk. Aynı şekilde Türkiye'de de bir şeyler yapmayı planlıyorduk. Fakat yani az bir meblağ değil. Bugünün şartıyla yaklaşık 9-10 asgari ücret boyutunda bir meblağ ve ben bu parayı da kolay bir şekilde kazanmıyorum. Dediğim gibi çok zorlanarak kazandığım bir para ve bu insanlar hem hayallerimizi elimizden alıyorlar hem de dediğim gibi çok zor durumda bırakıyorlar yani. Hani ciddi anlamda geceleri çok zor uyku çekiyorum. Buna ailem de şahit oluyor. Hani çok kısa sürede saçlarıma bildiğiniz yani aklar düştü. Yani bu insanlar yüzünden, yaşadığım stres yüzünden ciddi anlamda hayatta inanılmaz soğudum yani. Yani dedim ki bu kadar olamaz yani. Türkiye'nin adalet sistemi bu kadar olmamalı dedim. Hani bir şeyler yapılmalı. Bu insanların gerçekten daha fazla insanları dolandırmaması gerek. Gerek maddi gerek manevi ne geliyorsa elimden her şeyi yapacağıma da kendime söz verdim yani. O yüzden insanlara ulaşmaya çalışıyorum zaten.